Beko ile bir tabak lezzete hoş geldiniz. Bugün dizi keyfinize eşlik edecek nefis mi nefis bir kambur patates yapacağız. Patatesi keserken sadece oyuklar açmak istiyorum. Ve şimdi efendim Beko FitFry X X Large'da hızlı ve çabuk bir ön pişirme yapmam lazım. Şöyle bir iki kaşık zeytinyağı, iki yüz derecede yirmi dakika bu ön pişirmedir efendim. İçinde malzemesiyle birlikte üzerinin chimichurri sosunu aradan çıkartalım. Maydanoz, fesleğen ve nane. Bir diş sarımsak ve tuz ve karabiber. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Bakalım patates ne durumda? Patatesin de vakti gelmiş. Turp, sarımsak. Şimdi bu patatesi tekrar tezgaha alıyorum. Her aralığa bir turp fakat sarımsak iki aralıkta bir gelecek. Şimdi dikkatli bir şekilde FitFry X X Large'ın tepsisine geri dönüyoruz. Üzerine toz parmesan, ekstra zeytinyağına ihtiyacınız olmayacak. Ve şimdi de yüz seksen derecede buradan aydınlatmalı izleme penceresi var. Buradan da gidişatı takip edebilirsiniz. on on iki dakika içerisinde nefis bir dizi eşlikçisi kambur patates hazır. O zaman yavaş yavaş servis vakti gelmiştir. İşte bu kadar kolay, hafif, lezzetli. Afiyet olsun.
Beko'yla.